Merhaba çocuklar. Bugün şekilleri öğrenelim. Ne dersin Robi? Evet. Birinci şeklimiz üçgen. Bu bir üçgen. Bak Robi, üçgen şeklinde bir peynir. Bu da üçgen şeklindeki bir karpuz dilimi. İkinci şeklimiz kare. Görmüş olduğumuz pencere bir karedir. Ve kare şeklinde çok güzel bir yastık. Üçüncü şeklimiz ise bir daire. İşte daire şeklinde bir pasta. Karşımızda da daire şeklinde bir duvar saati görüyoruz. Şekilleri öğrenebildin mi Robi? Hadi hep birlikte tekrar edelim. Üçgen, kare, daire. Üçgen, kare, daire. Bugünlük bu kadar yeter. Görüşmek üzere çocuklar. Görüşürüz Robi.